Merhabalar. Bu dersimizde tinkercad Circuit serisine devam edeceğiz. Bugün Arduino devrelere potansiyometre dediğimiz ayarlı direnç nasıl takılır bunu göstereceğim ve küçük de bir örnek yapacağız hızlıca. Potansiyometre ayarlı direnç demektir. Çünkü üzerinde bulunan bu çevirebileceğimiz aparat düğme sayesinde direncimizi ayarlayabiliyoruz. Nerelerde kullanabiliriz? Genel klasik bir örnek işte eski tip radyolarda frekans ayarlamaları için çok kullanıldığı için orada kullanılabilir. İşte motor diyelim ki daha ileriki derslerimizde servo motor dediğimiz motor bağlayacağız. Bunun işte kontrolünde kullanılabilir. Mesela az sonra örneğimizde led yakıp söndüreceğiz ama bu led'i birden parlaklık vermeyeceğiz. Yavaş yavaş yanmasını ve yavaş yavaş sönmesini sağlayacağız. Bu gibi yerlerde Arduino'larda kullanılabiliyor devrelerde potansiyometre. Pot diye de kısaca söylemi vardır. Bazen pot diye kısaltmış bir şekilde kullanabiliyoruz e, potansiyometreyi. E, bunu dedikten sonra devre oluştur deyip devreyi nasıl bağladığımızı hızlı bir şekilde görelim. Potansiyometreyi. on K'lık, yüz K'lık potansiyometreler mevcut. Şu görmüş olduğunuz gibi üç tane ayağı var. İşte birinci ayağı G N D'ye, ortadaki ayağı analog girişlerden birine A sıfır A beş arasında. Diğer ayağı da beş volta takıyoruz. A sıfırdan gelen değeri Arduino'dan okuyarak devrelerimizi kullanıyoruz. Mesela bu şu anda iki yüz elli K'lık bir potansiyometre. Hemen Arduino Uno kartımızı alıp devremize bağlayalım. Az sonra ilave yaparız diye de devre kartımı da alıyorum. Yani direkt de bağlayabiliriz ama şöyle devre kartıyla görelim. Şuraya bağladım diyelim ki. Ee, dediğim gibi bir ayağını eksiye bağlayalım. G N D'ye. Ee, orta ayak yine A sıfıra bağlayalım. Analog girişlerden. Ve diğer ayağımızı da şöyle e, en dıştan çekelim. beş volta bağlayalım. beş voltu kırmızı yaptık. G N D'yi siyah yaptım. Ortadaki ayak turuncu olarak değiştirdim. Ee, biraz sola doğru çekip kod kısmına geçelim. Burada e, herhangi bir bize dönüt verecek bir işte led veya işte herhangi bir şey koymadık. O yüzden direkt seri monitörle çalışacağız. Seri monitörü komutumuz şuydu hatırlarsanız. İsterseniz e, gelecek değeri de potansiyometreden gelecek değeri de pot diye bir değişkene aktaralım. Pot değişkenimizin e, girişlerden A sıfır analog sinyallerden okusun.
Şu şekilde. E, simülasyonu başlat dediğimizde devreye elektrik geldi. Seri monitörden e, tabi Hello World görüyoruz. Buraya da değişkenimizi görmek istediğimiz için şimdi doğru olacaktır. Evet, şu anda gelen değer sıfır bakın. Potansiyometreye tıklayıp üzerindeki düğmeyle oynadığımız zaman şu şekilde sıfır ile bin yirmi üç e, arasındaki değer olarak görebiliyoruz biz bunu. E, bu da e, on bitlik veri geldiği için buradan. Yani iki üzeri on bin yirmi dört ediyor. sıfırı da dahil ettiğimiz için sıfır ile bin yirmi üç arasında değer okuyabiliyoruz analog sinyal olarak. E, buraya kadar potansiyometre olayı bu şekildeydi. Şimdi bunu bir led ile bağlantılı bir şekilde kullanalım. Led'in ışığını yavaş yavaş açıp yavaş yavaş kapatmaya görelim. Simülasyonu durdur dedim. Devreye bir tane led ilavesi yapacağım. Artık led bağlantılarını daha önceki derslerden biliyorsunuzdur. Hatta led'i şöyle böyle kalsın burada. Şu şekilde bağlantısını yapıp ne yaptım? Şunu devam ettiremedim. Şimdi oldu. Şimdi burada e, herhangi bir dijital girişe bağlarsak, e, yani dijital çıkışa daha doğrusu pardon, bağlarsak e, bu led'i daha önce zaten yakmıştık böyle sıfır bir şeklinde dijital olarak yakmıştık. Yani e, sinyal voltaj var, voltaj yok şeklinde sıfır ya da beş volt şeklinde kullanmıştık. E, şimdi ise potansiyometre yardımı ile analog e, voltaj olarak kullanacağız. Yani bu da e, P W M dediğimiz pinlere giriş yaparak olacaktır. Bu P W M pinleri de e, yanında zaten yaklaşık şey sembolünü görüyorsunuzdur. Şu şekilde üç, beş, altı, dokuz, on, on bir nolu e, dijital e, giriş çıkışlardan kullanılabilecek e, bağlantılardır. P W M'de Pulse Width Modulation diyor. Darbe genişliği e, modülasyonu oluyor. Bu e, bizim gönderdiğimiz sinyali e, sekiz bitlik veri, yani sıfır ile iki yüz elli beş arasında iki yüz elli altı e, olacak şekilde göndermeyi sağlıyor. E, analog voltaj okuma da bu şekilde oluyor. Onu e, mesela şimdi üç nolu girişe bağlayacağım. Detaylandırmak için şurada Arduino sitesinden de gösterebiliriz. E, Pulse Width Modulation deniyor işte bu dediğim olaya. E, Duty Cycle'da gönderdiği zaman aralığı oluyor. E, mesela normalde sıfır volt için hiç e, voltaj göndermezken yüzde yirmi beşlik bir voltaj göndereceğinde e, görmüş olduğunuz gibi şu iki aralığı dörde bölüp bu şekilde gönderiyor voltajı. Bu analog e, Voltaj olarak altmış dört olarak, e, yani dörtte bir olarak göstermiş. E, burada ise yüzde elli yarı yarıya zamanlı gönderiyor e, voltajı. Bu da yüz yirmi yedi, yani iki yüz elli beşin yarısı olarak. E, yüzde yetmiş beşte üçte, e, pardon dörtte üçünü gönderiyor. Ve yüzde yüzde de beş voltun tamamını bu aralıkta gönderiyor. E, buna e, gelen sinyali dediğim gibi e, Pulse Width Modulation ile analog e, voltaja dönüştürmeyi sağlıyor. Bu da sıfır ile iki yüz elli beş arasında olabiliyor. Bu Arduino sitesinde bu zaten detaylı bir şekilde anlatıyor. E, L E D'lerde de az sonra e, normalde sıfır beş yakarken biz bunu e, bu voltaj gönderimiyle birazcık daha hani kontrol edilebilir, parlaklığını kontrol edilebilir şekilde dönüştüreceğiz. E, hemen gelelim tekrar örneğimize. Dediğim gibi bunun için her e, girişi e, kullanamıyoruz e, dijital girişlerde. E, şuradan bir dakika, şu an hemen hı. Şurayı birazcık güzelleştirelim. Daha doğrusu bağlantımızı şimdi yakalayabildim. Şu şekilde iki noluya bağladık. Ee, bunun da rengini sarı yapalım. Şöyle. Devremiz bu şekilde. Ee, burada şöyle bir soru olacaktır. Şimdi buradaki on bitlik dedik. bin yirmi üç gelen değer e, burada L E D'e nasıl aktaracağız? Şimdi hiçbir şey değiştirmeden yaza-, yazabilirsiniz. Hani, e, beş volt maksimum göndereceği değer beş volt olacağı için yani iki yüz elli beşten sonrasını pek, e, dikkate almayacaktır. Aynı parlaklık. Ama ne olacaktır? Potansiyometredeki hassasiyetiniz, e, azalacaktır. Yani iki yüz elli beşe şuralarda ulaştıysanız bundan sonrası boşa dönecektir. E, o yüzden biz burada almış olduğumuz bu analog, e, değeri bin yirmi üçü iki yüz elli beşe dönüştüreceğiz. Buna map işlemi deniyor. Arduino'da bunu komutlarla göreceğiz zaten ama biz burada nasıl yapacağız? dörde böleceğiz. Yani on bitlik veriyi ikiye bölerseniz dokuz bitlik, tekrar ikiye bölerseniz, e, sekiz bitlik veriyi elde edebilirsiniz. Bu da dörde böleceğiz demektir gelen değeri. O yüzden kod kısmına geliyorum. Pot değeriyle zaten potansiyometreden değeri okumuştuk. Şimdi L E D'e sinyal göndereceğiz. Gönderirken yüksek alçak diyorduk sıfır beş volt için ama şimdi şöyle yapacağız. Ee, değer yazabileceğiz artık buraya. Bakın sayı yazabileceğiz. Bu yazabileceğimiz sayılarda az önce söylediğim gibi üç, beş, altı, dokuz, on, on bir nolu. Yani yanında yaklaşık işareti olan girişler olacak bunlar. Ee, buraya direkt sayıyı nasıl yazacağız peki? Şuradan yapabiliriz. Pot değişkenimizi koyarak yapacağız. Dediğim gibi isterseniz önce bir böyle görelim. Şimdi mesela Şöyle küçülttüm. Gelen değere bakın yüz altmış dört. Ee, ben bir şeye eksik unuttum bu arada. Led yanmıyor, nerede sorun derken belki siz gördünüz, G N D'yi bağlamamışım. Hemen G N D'yi bağlayalım. Devreyi tamamladığımız, tamamlamadığımız zaman o eleman çalışmayacaktır. O devre elemanı. Bunu da siyah yapalım. Şimdi tekrar simülasyonu başlat. Evet, bakın ledimiz yandı. Şöyle bir aşağı çekeceğim. Sıfıra çektim. Ledimizin parlaklığı şu şekilde. Söndü daha doğrusu. Yükseltiyorum. Evet. Yani belli bir şeyden sonra hiç değişmeyecektir. Şu şekilde e, değeri görebiliyorum. Ama belli bir yerden sonra başlıyor ledin, bakın. iki yüz yirmi beş oldu. Şimdi başlıyor yavaş yavaş. Biraz bekleyebiliriz. Çekiyorum hala. Tam anlayamadım. Yani seksen ikilere geldi ama hala çok böyle parlaklığıyla ilgili çok. Evet, yavaş yavaş. Şimdi sıfıra geldim. Ve söndü. Şimdi bunun için e, dediğim gibi e, dörde bölerek bunu sekiz bitlik veriye dönüştürelim. Yani e, dijital girişin, yani e, analog voltajın e, P W M pinindeki o, o şu aralığı yakalayalım biz de. Şunu yakalayalım. E, bunun için tekrar geldim. Matematik işlemi yaptıracağız. Bölme işlemi yaptıracağız. Gelen potansiyometreden gelen değeri dörde böldüreceğiz. Böylelikle maksimum alacak bin yirmi üç olduğunda dörde böldüğüm zaman iki yüz elli altı, yani iki yüz elli beş, sıfırı da dahil ettiğimiz için iki yüz elli beş değerine ulaşmış olacağız. Tekrar simülasyonu başlat dedim. Bakın gelen değeri dörde böldürdüğüm için şu şekilde. Hatta biz burada görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Eğer görmek istiyorsak e, buradaki potansiyometreden gelen değeri şöyle yapalım. İşlemi burada yaptırıp değişkeni böyle kullanırsanız aynı zamanda şurada da değeri görebiliriz. Bakın maksimum değer şu anda iki yüz elli beş. Hafif kısıyorum şimdi. yüzde ellilik zaman diliminde şu an yüzde yüz yirmi yediyi gönderiyorum. Birazcık daha kısıyorum. Bu şekilde. Ee, direncimizin bir kilo ohm olduğunu fark ettim. Belki o yüzden de biraz e, bizi ışık konusunda yanıltmış olabilir. iki yüz yirmi ohm'a çekelim bunu. Tekrar bakıyoruz. Evet. Şimdi daha anlaşılır bir parlaklık görüyoruz.
Azalttım. Şöyle yaklaştırdım iyice. iki yüz elli beş. Şu şekilde. Ve söndürdüm. Evet. Potansiyometre ile e, veri alıp e, P W M girişlerinden bu şekilde dönüştürdük. Bu potansiyometre ile bu e, P W M olaylarını zaten e, başka derslerimizde tekrar göreceğiz. E, potansiyometre asıl konumuz bugün, o konu odağımız ve P W M dediğimiz Pulse Width Modulation e, pinleri. Bunları yaptık. E, L E D'imizi üzerinde de deneyerek gördük. E, başka derslerde görüşmek üzere.